Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude'nin düğün kıyafeti olay yarattı. Göğüslerinin arasından göbek deliğine kadar. Mert eniştenin bilgisi var mı bu elbiseden? Alev alev yaktı. T V sekiz ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Sude Burcu'nun düğün için giydiği kıyafet olay üzerine olay yarattı. Göğüslerinin arasından göbek deliğine kadar dekolte veren Sude Burcu'ya, Mert eniştenin bilgisi var mı bu elbiseden yorumları yapıldı. Ortalığı kasıp kavuran Sude Burcu, gündemin rengini değiştirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında Sude Burcu, bir anda Mert Öcal'la aşk dedikodularına karışmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın iddialarına göre Mert Öcal, yakın arkadaşı olan Makbule Şakalakoğlu'yla birliktelik yaşarken, Sude Burcu'ya da hayatında yer vermişti. Sude Burcu, yarışmadan sonra olaylar hakkında ilk kez açıklama yapmış ve durumun çok farklı olduğunu açıklamıştı. Güzelliğini kanıtlayan Sude Burcu'nun sosyal medya üzerinden yapmış olduğu paylaşımlar akılları başlardan aldı götürdü. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde Sude Burcu, Mert Öcal'la adada yasak aşk yaşadığına dair iddialarına kendi kanalından yanıt vererek, benim suçladığım, yargıladığım kimse yok. Bu konuları daha fazla açmak istemiyorum hatta. Konuşacak olsam yer yerinden oynar. O yüzden Mert'in geçmişi beni, benim geçmişim Mert'i ilgilendirmez. Şunu söyleyebilirim. Survivor'a bir ila iki ay kala Mert'le ilişkimiz çok daha bağlı bir hale geldi, sözlerini dile getirmişti. Peki, güzel isim Sude Burcu nasıl bir paylaşımda bulundu? Düğünden kareler paylaşan Sude Burcu'nun göğsünden göbek deliğine kadar inen dekoltesi görenleri şok içerisinde bıraktı. Gündemi sallayıp geçen Sude Burcu'nun kırmızı rujlu halleri hayranlarından tam not aldı. Güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken Sude Burcu'ya takipçileri ise, Mert eniştenin bu elbiseden haberi var mı? Yorumlarını yaptılar. Yakın zamanda ekranlara oyunculuk kariyeriyle dönecek olan Sude Burcu, kendisine birkaç diziden teklif geldiğini de açıklamıştı. Sizler Sude Burcu'nun paylaşımı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.